Hmm. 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 Ah, abi bunlar ne ya?
Afetmiş abi bunlar ya.
Yuh be, görmemişler ordusu. Ne ayıp.
Evet.
Öyle deme Şelale abla. Böyle kadınlar hangi erkeği baştan çıkartmaz ki?
Evet, maalesef haklısın.
Hmm.
Hadi ya.
Hadi.
Yani sizce bu kızlar her türlü erkeği baştan çıkartabilir mi?
Eğer şöyle böyle bir erkek değilse kesinlikle.
E yani.
Güzel.
Evet arkadaşlar, öyle paydosu. Ben yemeğe çıkıyorum.
Ha, doğru ya. Defileyi yemekten sonra devam ederiz. <laughs>
Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim.
Aa, nereye gitti bunlar?
Yemeğe çıktılar. Ee, kızlar gel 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 gel. Baksanıza size bir şey söyleyeceğim. Mazhar Bey az önce aradı, tamam mı? Akşam sizi evine bekliyor. Yani bu konuda biraz çalışmak istiyorum sizlerle. Olabilir mi yani?
E, olabilir.
Ya, yalnız yalnız üzerlerinizde bikinilerinizle geleceksiniz, tamam mı? Ee, ben size şu adres için kartı da vereyim.
Tamam.
Bu adrese gelirsiniz.
Peki.
Hmm, üç kişi cennete, e, yedi kişi de cehenneme geldi. İki kişi part time cennete ve cehenneme geldi.
Kolay gelsin kardeş.
Öbür tarafa hoş geldiniz.
Beni az önce sağ olsun kocam sinirlenip öldürüverdi de.
Ay ya. Toprağınız bol olsun ama merak etmeyin, kocanız öldüğünde gereken cezayı çekecektir.
O niyeymiş?
E sizi öldürdü ya, bunun cezasını çekecek.
E kocam değil mi? Öldürür de sever de. Neyse, siz bana ne yana gideceğim onu deyin hele. Cennete mi gidiyor?
Eh, siz bilirsiniz.
Sağ ol.
Kanka be, dün gece olanlar ne saçmaydı değil mi? Hiçbir kız bir erkeğin evine sizden hoşlandığımı hissettim diye gelir mi ya?
<laughs> Aslında gelmez tabii. <laughs> İlginç tabii.
Allah Allah. Kim acaba?
Bilmem.
Bir bakayım.
Bak bakalım.
Aa, merhaba, buyurun.
İyi akşamlar Mazhar Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Merhaba Mazhar Bey.
Hayırdır?
Bizim için hazırladıklarınızı görmeye geldik.
Ee, şey, bir dakika, bir dakika. Aa, anlayamadım. Sizin için hazırladıklarımı mı?
Evet.
Evet.
Aa, hoş geldiniz kızlar. <laughs> Mazhar da sizin için bir şeyler hazırlıyordu, öyle değil mi kanka?
Ben mi? Ne diyorsun lan?
Neyse tamam kızlar. Şöyle geçin oturun. Buyurun buyurun buyurun. Oh, buyurun.
Teşekkürler.
Oturun bakalım.
Ben geldim. Aman tanrım, neler görüyorum.
<laughs> Ee, piliç gibi kızlar değil mi kanka? <laughs> İnsan bunlardan biriyle evlense ömrü uzar valla. Şahsen ben düşünüyorum. Ne oluyor lan?
Uzar.
Piliç ha? Yani şimdi bunlar mı piliç? Hmm, demek sen piliçleri çok seviyorsun ha? Öyleyse al bakalım sana piliç.
Aa, aa, Mazhar, ne oldu lan bu kızlara?
Hmm, evet, işte istediğin gibi gerçek birer piliç oldular Müfit Bey.
Ne yapacağız lan biz şimdi? Hı?
Ay,
Ama bütün bunlar senin başının altından çıktığı için şimdi sana ceza vereceğim Bodur Müfit.
Allah seni kahretmesin. Pis sapık.
Aa, ne oldu lan? Ne oldu?
Nihayet tercihine göre bir kıyafet buldun.
Aa.
Nereye gitti Müfit?
Merak etme hayatım, onu bir yere kadar gönderdim. Hepsi o.
Müfit!
Aa, efendim.
Senin bu saatte, bu kılıkta bizim evde ne işin var? Aa, annem içeride. Manyak mısın sen?
Ben de bilmiyorum Firdevs, yani ben abine kız ayarlamaya çalışıyordum ki yani birden böyle oldum sonra...
Firdevs bak aklıma bir şey... Aa!
Aa!
Ay! Allah cezanı vermesin senin, ne mi? Allah'ın sapığı, manyağı!
Bir dakika.
Utanmıyor musun sen ha?
Utanıyorum efendim.
Sus sus! Bir de yemyeşil giyinmişsin. Benim en sevdiğim rengi giymişsin.
Özür dilerim.
Başka renk bulamadın mı ha?
Ben, ben öpeyim efendim.
Utanmaz seni, utanmaz.
Ay vurma anne.
Utan utan ama burada utanma.
Utanıyorum efendim. Tamam.
Git dışarıda utan, defol defol.
Tamam.
Bir de minik kuşumun kankası olacaksın. Utanmaz, arlanmaz seni. Çık git, gözüm görmesin seni, çık git.
Yapma anneciğim, yazık.
Terbiyesiz. Yürü düş önüme terbiyesiz sen de azgın şey.
Ben ne yaptım ya? Allah Allah.
Edepsiz, sinirlendirme şimdi beni.
Olmuyor, olmuyor. Yani ne yapsam olmuyor. Olmadı. Yani yapamıyorum. Yani beceremiyorum. Olmuyor. Ol, ol.
Olmuyor yani. Kesin olmuyor.
E olmadı işte.
İyi o zaman ben de ameliyatla erkek olayım bari.
Aa,
İsterseniz hemen burada bile yapabilirim Firdevs Hanım.
Yapın.
aa, hayır, hayır, hayır,
Burada yapın.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Şimdi
Burada
hayır, hayır, hayır. Dur, dur,
yapın.
yapayım mı?
Yapsın.
Yapayım mı?
dur, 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 dur. Yapma, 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 yapma.
Yapsın.
Yapmasın, yapmasın, yapmasın. Bak hemen karar verme Firdevs. Yani bu işi becerebileceğime hala umudum var içimde.
O zaman elini ve umudunu çabuk tut. Çünkü benim sabrım ve umudum tükeniyor. Aa, ne oluyor?
Nebahat! Nebahat! Neredesin sevgilim Nebahat?
E, Nebati doğru yerde aradığından emin misin?
Evet, biz ölmedik mi?
Evet, sen bir ölüsün.
Benim ismim Kerizcan. Biz sevgilim Nebahat'le fani tarafta kavuşamayacağımızı anlayınca birlikte intihar ettik de. Yani onu neden göremiyorum?
Bir saniye, bir bakalım. Evet, Kerizcan, Kerizcan. A, sevgili Nebahat son anda intihardan vazgeçmiş Kerizcan. Yani o şu anda yaşıyor.
Vay alçak.
Hem de aa, hem de kendine yeni sevgili bile bulmuş vallahi.
Neyse, ne yapalım? Ben de cennete gideyim bari.
Kusura bakma, maalesef cennete gidemeyeceksin Kerizcan. Çünkü intihar etmek çok büyük bir suçtur.
Anlıyorum. Bu benim durumum herkese ders olsun. Hatta ortaokullarda, liselerde ders diye okutulsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.